السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Bakın bayım, kadınınızın inatçı ve kör olduğunu ve beyninin kuru ve gülümsediğini söylemek için. Ben de onu bozmak istiyorum ve ruhun çıkacak, senin iflasın ve senden sonra gelenlerin iflası çıkacak. Ve onunla herhangi bir şey hakkında konuşmaya geldiğinde hoşgörüsüzsün. Hayatınız sizi rahatsız ediyor ve kendinizden ve ailenizden nefret etmenize neden oluyor ve her gün geliyor. Ve zihinsel durumunuz her gün daha da kötüleşecek. Ve içinde olan petbat onu. Ve bununla nasıl başa çıkacağımı hiç bilmiyorum. Ve bir hata yapabilir ve size herhangi bir şeyle vurabilirsiniz. Sonuna kadar izledim ve Bilek bana destek oldu ve kanala abone oldu. Bakın, eğer eşiniz size kırgınsa ve hayatından bıktıysa ve siz de psikolojik, gergin ve fiziksel olarak bundan bıktıysanız size bir şey söyleyeceğim. İnatçı ve inatçıdır ve işiniz tüm aileniz ve akrabalarınızla problemlidir. Ve ailenden biri sana geldiğinde ve sen evde değilsin ve o onu arıyor ve sen onun için açıp onu eklemek istemiyorsun. Ailenizden biri nasıl onunla çalışmaya gelir ve ailesi sizden nefret eder? Davranışı normal değil. Buna rağmen onu seviyorsun ve o seni severken onun içinde ölüyorsun. Sizi ve inatçılığınızı kasten ihlal ediyor. Dikkat çekici bir şekilde, çoğu zaman sözlerinize uymaz. Kendisine olan ihtiyacından ve kendisiyle ve herhangi bir yakınınızla bir problem çıkarsa, bundan vazgeçmez. Kalbi kararacak ve başkalarından uzaklaştırılacak ve ne olursa olsun ona razı olmayacak. Çok öfkelidir ve çocuk sahibi olduktan sonra bile kimseye karşı anlayış ve şefkat göstermez. Lacanha kendi görüşüne sarılır ve ona bağlı kalır. Ve onunla ne zaman sakin bir konu hakkında konuşmaya çalışsan, anlaşamadığımız konulardan herhangi biri hakkında onun görüşüne daha bağlı buluyorsunuz. Ve bu karımla nasıl başa çıkacağım? Karısının inatçılığının ilk nedenini bilmek istiyoruz ve onun birkaç nedeni var ve o ya karısı doğası gereği inatçı ve ailesiyle birlikte. Bu, içindeki doğa ve ahlaktır ve burada koca hayatı boyunca onunla birlikte acı çekmeye devam edecektir. Kocası onu sürekli kontrol ettiği için inatçı bir eş var, iradesini, kişiliğini ve kendisini ortadan kaldırmak için.
Burada kadın sadece onunla birlikte varlığını sürdürmek için inatçılığa başvurur. Kocasının onun üzerindeki hakimiyeti karşılığında. Bir de kocasını aldatmaya çalışan ve onu kısrağını ve gazabını taciz etmek isteyen entrikacı kadın vardır. Dolaylı eylemlerde bulunması ancak kocasını iğrenme, kafa karışıklığı ve hor görme durumuna sokar. Sürekli sinirleniyor. İnatçılık değil, karısı tarafından sadece ona saldırmak için uygulandı. Sessiz saldırganlık olarak bilinir. Tüm bu eşlerin tedavisi ve tedavisi tamamen farklıdır. Burada size, eğer eşiniz gerçekten inatçıysa ve doğası buysa, inatçılığını kırmak için ona hakim olmanız gerektiğini söylüyoruz. Senin tiranlığın, onun inatçılığından daha ağır basmalıdır. Bu nedenle, savaş kaybedilen bir savaş olacaktır. Ama eşiniz teslim olana ve inatçılığından kesin olarak kurtulana kadar aranızda çok fazla sürtüşme olması gerekiyor. Ve eğer karınızın inatçılığı, onun fikrini ve iradesini ifade etmesine izin verdiğiniz anda, vasiyetini iptal etme girişiminin bir sonucuysa, onu inatçılığından geri alacaktır. Ve senin onun üzerindeki zulmün ve senin onun üzerindeki zulmün karşısında karın zayıflar. Ama bütün bunlar bir nezaket ve saygı hali içinde. İkna yoluyla karakterinizi onunkinden daha güçlü kılmak ve aranızda problemler ve kayıplar olmadan onun inatçılığını kırmaya çalışmaktır. Ve entrikacı karısı durumunda, inatçılığı çarpmadan emmek için diplomatik ve olgun olmalısınız. Ve inatçı olduğu bir anda onunla yüzleşmekten kaçınıyor ve aynı zamanda siyasi ve diplomatik adamın istediğini yapıyor. Ve buna teslim olmayın, diplomasi ve politik yöntemle onun inatını kırabilir ve bu inatçılığı özümseyebilirsiniz. Bu, inatçı bir çocuğun önündeki ebeveyn rolüne benzer. Bir politika izlemenin durumu kontrol altına almanın en iyisi olduğu, kimliğini ve kimliğini ifade etmesini kabul etmeye çalışın ve her zaman geleceği hakkında ona güvence vermeye çalışın. Onunla kalıcı bir çatışmaya girmeyin. Her zaman yerine koyun ve takdir edildiğini hissettirin. Ve ona sevgisini, şefkatini, istikrarını ve istikrar hissini verin. Karınızın inatçılığının nedenini her zaman size anlamaya çalışın ve onunla ikna ve anlayışla davranın ve onu kendi fikrine sahip olmadığına ve buna inanmadığına ikna etmeye çalışın. Tüm meseleleri ve sorunları çözmek için size geri dönmeli ve evliliğinizin başından itibaren güçlü Ayık ve rasyonel bir kişiliğe sahip olmalısınız. Son olarak videoyu beğendiyseniz bana destek olun, like ve kanala abone olun. Tota Rafat.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد.